Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Mutlu hafta sonları diliyorum. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Umarım öyledir. Bugün 15 Mart, Cumartesi. Çok sevdiğim birinin doğum günü, kardeşimin doğum günü. Fala başlamadan önce onu çok sevdiğimi söylemek istiyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, kocaman bir iyi ki demek istiyorum. Ve bütün kalpleri, öpücükleri ona gönderiyorum izninizle. Ondan sonra bugün doğum günü olan herkesin doğum gününü kutluyorum <laughs> bu vesileyle. Genel bir açılım yapacağım yine sizlere özel, izleyene özel. Dilerim en yüksek şekilde hayrınıza olur duyacaklarınız. Hadi bakalım. Sizler de beni izlerken beğenileriniz ve abonelerinizle bana destek olursanız çok sevinirim. Hep birlikte sevinirim. Bakın ne kadar güzel bir fal. Ne kadar temiz. Temiz temiz içmişim. Aferin bana. <laughs> Çok güzel. Kapatırken de beni dinleyen, izleyen herkesin en yüksek şekilde hayrına olsun. Herkesin hayatına ışık tutacak bilgiler yer alsın diye niyet ettim. Evet, burada her ne kadar temiz gibi çıksa da temiz, evet, onda sıkıntı yok. Topladık sıkıntıyı bir alana, küçük bir alan. Halledeceğimiz iki aşamalı bir şey kalmış. Dert değil yani. Dert sandıklarınız dermanınızdır belki de, değil mi? Olaylara bir de öyle bakın. Şimdi burada kafanızın içinde bir rüzgar esmiş. Esmiş o rüzgar böyle her şeyi bir dağıtmış buraya, silmiş, süpürmüş. Bu da ne demek? Yeni bir şeyler oluyor. Bakın yeni alanlar açılmış zaten. Tertemiz. Böyle vesveseler var ama. Kuruntular var. O rüzgar bir şeylerin yerini değiştirmiş. Çünkü zaten yer yerinde değilmiş. Her şeyi aslında olması gerektiği yere koymuş. Hani size göre bir şeyler alt üst olmuş. Belki altı üstünden daha güzel bilemezsiniz. Bakın hemen 7'nin netliğini de göstermek istiyorum. 7. Çok net. Nerede? Nasıl göstersem şuradaki 7'yi. Gördünüz mü? Çok yakın bir zamanın 7'si o. Çünkü fincanda çıktı, daha yakın zamanları işaret eder. 7, 27 Mart diyelim mi? Çok güzel bir haber alacaksınız. Bakın çok güzel bir haber. Fakat haberi alacağınız kişi her kimse <laughs> X, X yazıyor burada yani X. Yani artık bilemeyeceğim. X harfli biri olmayacağına göre bu haberi X bir kişiden <laughs> duyacaksınız diye yorumlayabilirim bunu. Hiç beklediğiniz bir şey değil. X biraz onu işaret ediyor. Yani bu hiç beklediğiniz bir şey değil. Hayatın ters köşesi ama hep kötü ters köşeler mi olacak? Biraz da iyi olsun değil mi? Çok güzel, çok şahane bir haber alıyorsunuz 27 Mart'ta. Eğer değilse bir hafta içinde, bir hafta sonra veya en geç 7 Nisan. Daha da geç değil vallahi, kusura bakmayın. <laughs> Çok güzel bir haber geliyor. Tertemiz bir dönem. Temiz temiz bir sürü göz aydını ve güzel kapılarımız açılıyor. Harika. Bu rüzgar güzel esiyor arkadaşlar. Her şeyi değiştiriyor. Olumlu anlamda her şeyi ait olduğu yere koyuyor diyebiliriz. Şurada bir karartı var. Bir kararsız bir insan var. Ata binmiş ama aklı binemediği o eşekte kalmış. Ata mı binsem, eşeğe mi binsem gibi bir kararsızlığı var. Yani hani şey ya bu. Bir ikilemde kalmak gibi. Aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık gibi. Arada kalmak gibi bir durum yaşamış. Olumsuz yansımış ama hani doğru yolu bulacak. Orada siyah çıkmış bir kadın var. Bir kadından alacağı bir haber, belki bir yönlendirme bu adamın da seçimini olumlu yönde etkileyecek. Burada namaz kılar pozisyonda bir adam çıkmış ama sanki bir ağrısı da var. Kıvranıyormuş gibi çıkmış. Orada hani bu bel ağrısı, sırt ağrısı olabilir. Duruş bozukluğundan kaynaklı ağrılar olabilir. Hani bu pozisyonda biraz sıkıntılı gördüm onu. Önü, arkası, altı aydınlık. Belli ki kolay atlatacağı bir sağlık problemi ama dikkat edilmesinde fayda var diyor falınız. Flamingo gibi bir kuş çıkmış. Çok güzel. Kuğu gibi de yani nasıl zarif ince bacakları <laughs> buradaki gibi bakın. Bu resmen şurada çıkmış yani. Benim flamingom falda çıkmış. Bu tatlı güzel bir sürprizle karşı karşıya kalacağınızın işareti. Beklediğiniz bir şey olmayabilir. Beklemediğiniz bir yerden de gelebilir ya da bekliyorsunuzdur ama aman diyorsunuzdur. Hani böyle yapacak da edecek de oho diyorsunuzdur. O işte o olay gerçekleşiyor bu dönemde. Sakin bir dönem. Sakin, sessiz, içinize döndüğünüz, insanları gözlemlediğiniz ama kafanızın içindeki düşüncelerin de bin bir türlüsü geçiyor yani. 40 tane tilki, 40'ın da kuyruğu birbirine <laughs> değmiyor gördüğünüz gibi. Vesvesenin Allah'ı yani bu fal resmen. Şimdi burada çok güzel bir kadın çıkmış. Yanlış bir seçimin arkasında yanlış bir seçim yapmış, yaşamış onu. Şimdi sakin bir limanda duruyor. Sakin bir liman diyorum çünkü çok böyle aşık değil, alışmış bir ilişkide. Mutlu ama yaşıyor, evet, ama sakin bir ilişki. Çıktığı ilişkiyi de arıyor biraz. Oradaki heyecanı, aşkı arıyor. Sanki başka birini başka birinde arıyor gibi düşün. Şöyle anlatayım, nasıl anlatayım? Mesela bu Selvi Boylum Al Yazmalım filmi vardı ya, herkes izlemiştir artık. Türkan Şoray ile Kadir İnanır'ın çok da güzeldi. Oradaki Asya. Türkan Şoray ne diyordu? Sevgi emekti diyordu, değil mi? Ne de güzel söylüyordu. Sevgi emekti. Şimdi oradaki Kadir karakteri İlyas'tı sanırım adı. O pek Emek vermedi sevgisine. Pek kıymetini bilmedi Asya'nın. Ve Asya sonra başka biriyle evlendi. Cemşit de adı. Çocuğuna sahip çıktı, Asya'ya sahip çıktı. Gerçekten çok emek verdi ve çok da sevdi. Şimdi buradaki gibi bir durum söz konusu belki. Orada yani ve herkes Asya'nın neden Cemşit'i <laughs> seçtiğini anladığı yaşa gelecek. Bir gün gelecek. Tamam mı? Herkesin de hayatından bir İlyas geçer mutlaka. Buradaki kadının da geçmiş. Aklı hala orada kalmış olsa da onun yanlış bir seçim olduğunu biliyor. Onu geri hayatına almıyor. Orayı kabul etmiyor. Kapatmış o defteri. Mutlu, huzurlu, emek ver, yani kendisine emek verilen bir ilişkinin içinde ve sığındığı liman gayet güvenli, gayet temiz. Ama aklına, zihnine eski gölgeler bazen düşüyor. Daha iyi anlatamazdım herhalde diye düşünüyorum lütfen. Aklıma o örnek geldi. Sevgi emekti. Ne güzel söylemiş Türkan Şoray ya. Şimdi kim sevgisine emek veriyor bu kadar Allah aşkına? Neyse, sizlere emek vereni sevin arkadaşlar. Deniz kızı gibi bir karakterimiz çıkmış. Çok güzel. Bir şeye sıkılıyor ama sıkıldığı şey o kadar güzel hayrına olacak ki kader resmen gülümsüyor ona. O oldu ama diyor, boşa sıkılıyorsun. Bekle biraz diyor, sabret. Kadın arkadaşım beni dinleyen, dileğin gerçek olmuş. Yakın zamanda etmişsin o dileği belli ki. Çünkü orada dilek balonu gibi bir şey var böyle, hani sanki uçuyor. Yakın zamanda uçurulmuş o balon gökyüzüne. Ve deniz kızı çıkmış altında. Aslında olmaz diye bir umut dilemişsin ya da bir umut kağıda yazmışsın, bir şey yapmışsın. O dileğin kabul oluyor arkadaşım. İçin rahat olsun. Kendi kendinize çelme takmayın. Bunu ben nasıl dökmeden dökerim? Ah da böyle. <laughs> Dökmeden döktüm. Gördünüz mü? Evet, güzel haberler vermeyi çok seviyorum. Çok güzel bir fal çıktı. Tıpkı hava gibi bugün hava Ankara'da şahane. Sanki yazdan kalma gibi. Falınız da öyle. Falınız da öyle. Tüm yüklerden arınıyorsunuz. Bakın tertemiz, tertemiz bir dönem geliyor. Şimdi karanlık, orada bir kapı çıkmış ama bir kapı görüyorum. O alanda biraz böyle bir beklentiniz var. Bir kapıdan bir şey bekliyorsunuz sanki. O kapı, o yol biraz zorlu. Daha güçlü hissetmeniz lazım. Daha sabırlı olmanız lazım. Her şeyden önce motive hissetmeniz lazım ve Size işte sen yapamazsın, sen beceremezsin, ne alakası var şimdi, macera arama kendine falan diyen herkesin sesini susturarak buraya ekstra dikkat etmeniz lazım. Çünkü olmak üzere olan, gerçekleştirebilmeniz elinizin hani böyle parmağınızın ucunda resmen o kadar yakınken size bunu göremiyorsunuz. Çünkü diğer sesler zihninizi çok doldurmuş. Yapamazsam, ya şöyle olursa, ya böyle olursa, ya olmazsa arkadaşım. Bir dene. Denemeden bilemezsin. O kapı açılacak sana. Sadece simsiyah çıkmış kapı. Senin düşüncelerinden dolayı siyahlaşmış. Ama öyle olmayacak. Şimdi burada birinin sırrı bir şeyi ortaya çıkıyor. Ya da maskesi düşüyor. Ya da söylediği yalan ortaya çıkıyor. Biri kendi kendini çok zor duruma sokuyor. Yani artık ne diyeyim, hak etmiş ama umarım akıllanır, ıslah olur diyebilirim. Bunu da fark edeceksiniz. Hayatınızda kimse bu karakter, kadın ya da erkek, birinin sakladığı bir şey ortaya çıkıyor. Evet, yollar var. Yolların bazıları kapalı, bazıları açık. Bu kafanızın içinde bir sürü yollar yapıyorsunuz. Öyle mi olsa, böyle mi olsa, şöyle mi olsa diye. Ama planlarınız bozulacak çünkü sizin hanenize de gelenler var. Biraz böyle uzun soluklu kalınabilir. Çünkü böyle anlık geldim, oturdum, bir çayımı kahvemi içtim, gittim gibi bir ziyaret değil bu. Tertemiz sevinç gözyaşları, sevinç, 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 bir sürü küçük küçük sevinçler var. Çok güzel, güzel bir dönem. Burada önemsediğiniz, sevdiğiniz birinin bir davranışı size batacak bu ara, rahatsız edecek size. Aslında o hep öyle davranıyor da. Yani sizin alttan aldıklarınız, sustuklarınız artık yeni yeni bir şeyler size batmaya başlıyor. Bence de artık biraz ses çıkartın. Biraz haddini bilsin, değil mi yani? Hani bir şeye susuyorsunuz, izin veriyorsunuz diye bunu tekrar etmesi gerekmiyor. Herkes haddini bilmeli. Bu fal çok güzel arkadaşlar. Yüklerinizden arındığınız, tertemiz haberler alacağınız çok güzel bir dönemi anlatıyor. Çok güzel bir hafta olacak en azından belli. Biraz kargaşalar, vesveseler var ama her haftanın olduğu kadarı diyelim. Evet, bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hiçbir şeyin sizi üzmesine, kırmasına, yormasına izin vermeyin. Değmez çünkü şu kısacık hayatta. Kendinize çok iyi bakın dediğim gibi görüşmek üzere. Hoşça kalın.